Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün ne yapıyoruz? Bugün şu an gördüğünüz FIFA Ultimate Team hafta sonu ligine katılmak için bir turnuva düzenledi. Bildiğiniz üzere Almanya Ligi TOTS'ları paketlerde ve paketlere girmeyen sadece bir oyuncu var Almanya Ligi TOTS'larından. O da şu an gördüğünüz 88 rating, 94 pace'li Pulisic. Pulisic'e sahip olmanın tek yolu var. O da bu turnuvayı kazanmak. Şu an ben yarı finaldeyim. İlk iki maçımı 2-0 ve 3-1'lik skorlarla kazandım ama gerçekten benim internetimden dolayı mı bilmiyorum. Yani inanılmaz bir lag var. Çok zorlandım bu maçları kazanırken. Takımımı da göstermek istiyorum. 4-3-3, 4-3-2-1, Morson, Vardy, Mane, Pogba, Kevin De Bruyne, Kante, solda Marcos Alonso. Şu adama çok dikkat edin. Amartey 80 hızlı, 89 fizikli, Silver Man of the Match kartı almış bir defans oyuncusu. Evet, kadro böyle. Şimdi bakalım. Üçüncü rakibim gelsin. Yarı finaldeki rakibim geldi. Güzel, sağlam bir İngiltere kadrosu. Ortada turuncu son bekler gayet başarılı. Yani pazar gecesinden başlayan ve hafta sonu liginden devam eden çılgın bir lag var. Umarım bu maçta olmaz. Pogba çalımını attı orada, bakın sağ kanatta uzadı. Sadio Mane. Mane David Luiz karşısında Mane. Ah, çalımı aslında atmıştık, geçmiştik ama gittim üstüne. Vardy! Hay, tehlike. İlk şutumuz tehlikeli bir şut oldu Vardy ile. Abi adamın topu indirdiği yere bakar mısın? Mane sakin. Marcos Alonso. Oğlum ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz ya? Kante. Kevin orada. Araya girdi. Ya bu yavaşlık şu an bu maçta da var. Sizde de var mı arkadaşlar? Yani bunu yaşadınız mı böyle bir sorun? Lütfen yazın. Ben de bileyim. Şimdi iyi geliyoruz. Son. Son. Sonun önünü açtı. Son. Vur. Abi. Aha. Al onu. Hadi ya. Şansa bak ya. Kevin. Kevin. Aradan saldı. Abi Vardy. Aha. Son. Gol. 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 32. maçında 22. golünü attı Son. Bir an offside bayrağı kalktı mı diye böyle bir oldum yani. Offside mi oldum? Mane bak sağdan kalıyor. Chamberlain kapat önünü. Çık kale, adamsın. Adamsın. Vardy. Abi Vardy ya. Şu topların bir tanesini tutmadın ya. Lan.
Ya yok böyle bir şey ya. Vardy'nin kaybettiği top geldi bize gol oldu. Sonlar karşılıklı olarak sıkıyorlar abi. Karşılıklı olarak sıkıyor sonlar. <sighs> Olmadı. Kaçırdık. %100'lük bir gol. Vur kafayı. Mane. Mane golazo. Süper gol. Ama bu ikinci gol yani geliyorum dedi abi sürekli. Golü yedim. Hemen sonra zaten yığıldık kalesine. Gerçekten de bakıyorum 10 dakikada üst olmuş. Üst oynayanlara hayırlı olsun diyorum. Ramazan'da bari yapmayın. Eriksen bak eyvah tehlikeli. Oğlum kapatın önünü lan. Ya defans geri yaslanmış. Yani öyle bazen durumlar oluyor ki takım kendine göre taktik yapıyor. Bak bak al onu. Ya al onu. Oğlum alsanıza ya. Allah Allah. Çık kontraya çık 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 çık. Vardı Allah belanı versin. Allah belanı versin. Beni şu an bitirdin ya. Vardı sen beni bitirdin ya. Çık defol. Pislik. Pislik vardı. Kimi alsam? Forvet'te de oynayacak adamım yok. Tam Bruma'yı alacağım Vardy'nin yerine ama Son'un yerinde olacak. Son'u da forvet'e aldım. Son. Son. Son hadi ya. Abi şu üçgenlerden bir tane hayır göremedik lan. Ulan bir sürü pozisyon bir tanesi düzgün gitmedi kardeşim ya. Oo. Oo. Güzel yere. Bruma. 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 Ezdirmedi. Pas. Kevin. Allah'ım gol. Allah'ım gol. İşte böyle ya. İşte böyle ya. Aldım orada yavaş durdum. Baktım Kevin De Bruyne böyle yaldır yaldır geliyor. R2 kare. R2 kare. Rage quit mi geliyor? Yoksa oyuncu değişikliği. Bence oyuncu değişikliği geliyor. Bu adam pes edecek birine benzemiyor. Evet ne oldu? Oyuncu değişikliği geldi. Jorge Jesus'u soktu. Başka kim var? Smalling orada. Tabii rakip baskıyı arttırdı. Mane yani böyle böyle hatalar yapma. Yapma yani. Abi ya böyle hatalar yapılmaz ya. İki tane şutu var. İkisi de gol ya. Ne sonmuş arkadaş ya. Abi neredesiniz? Neredesiniz? Ha yeter artık yani. O kadar da değil yani. R2 3 şeye alıştım kardeşim yani.
Buruma Allah seni kahretmesin. O kimeydi? O pas kimeydi Buruma? O pas kimeydi he? O çok güzel. Amartey. Buruma. Buruma'nın tabi R2 kare zayıf. Son. Yani çok kaçırıyorum. Bana sonra ödetiyorlar bunu. Bak şimdi Mane'ye bak ya. Mane'ye bak ya. Golü bana yediren adam zaten. Bak şimdi üçüncüyü de yedirse ben burada Mane'yi. Bak bak nasıl geliyor. Sona bak sona. Yürü başka kapıya. Buruma. 3'e 1, 3'e 1. Allah'ım bitirelim şu işi. Buruma. Süpersin Buruma. İşte bu iş bu kadar. Bu iş bu kadar abi. Bu iş bu kadar. Buruma adamsın be. Çok güzel gol attın. Lokum gibi gol attın. Buruma pasını attı. Mane. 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 Allah aşkına. <laughs> Sen. Buruma. Mane sen ne yaptın? Sen nasıl bir cenabetsin Mane? Yani inanılmaz şeyleri başarıyorsun ya. Bir de orta içeri. Vay arkadaş. Tamam hadi at gitsin ya. Bitir şu maçı hadi. Finalimiz var bizim. Yorma oyuncularımı. Son. Vay arkadaş ya. Kaleci neler yaptı. Neyse. Neyse. Önemli olan Sadet. Finaldeyiz abi. Finaldeyiz. Son maçın yıldızı oldu. 4-2 yendik ve Pulisic için sahaya çıkacağım. Çok heyecanlıyım. İnşallah Pulisic'i de alacağım. Sigurdsson'u aldığım gibi. Ve konsolum ekranlarında yeniden bir final mücadelesiyle karşınızdayım. Birçok finale çıktım karşınızda ve birçoğunu da kazandım. Evet. Mavi Sigurdsson'lu orta derecede idare eder bir İngiltere kadrosu. Eğer skillci ise beni çok zorlayacak kesinlikle. Ama al şunu ya. Al şunu ya. Abi o ne ya? Kendi adamına takıldı, bir şeyler yaptı, çalım oldu. Bak şimdi bak. Oğlum şu topu alın. 5 dakika oldu, ayağıma top değmedi. Al şunu. Aa şaka gibi ya. Heh sonunda. Vardy. Kevin. Vardy'nin önünde kaldı. Vardy. Ya Vardy Allah seni kahretsin ya. Allah seni kahretsin. Ne işi düzgün yaptın? Hangi işi doğru düzgün yaptın ya? Ben bu salağı niye bu takımda forvette oynatıyorum? Çünkü böyle para harcamak istemiyorum. Bir de bu hızlı şimdi çok kötü oynuyor olabilir ama Mahrez. Çok güzel. Aha kaçtı. Mane, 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 Mane.
Bir kere kaçar, ikinci de affetmezler. Mane geçen maç cenabet olabilir ama <laughs> bu maç belli ki abdestini alıp çıkmış. Fazla skill'den mi acaba oluyor bilmiyorum. Marcos Alonso. Önünü açtı, karşısında Bellerin var. Bellerin tabi biliyorsunuz çok hızlı. Çok da zorlamamak lazım.
Exercising patience.
Son. Son çok güzel girdi. İçeri at. Vur. 2 oldu. Vurdu 2 oldu Kante. Vurdu 2 oldu. Çok güzel. Her şey çok güzel gidiyor. Her şey çok güzel gidiyor. Şimdi asla gaza gelmemem lazım. Asla gaza gelmemem lazım.
Goalkeepers hero for 0.
Rakip garip garip işlere başladı.
He left his post.
Mane. Vardy.
The time to be added.
O oradan iki kişi geliyorlar da kötü pas attın.
Rushing it here. Moving one side to the other.
Vur. Butland. 3 kaçtı. 3 kaçtı. Abi göremiyorum gerçekten şu an hani bazen kopukluklar oluyor. O gölgeden ne olduğunu göremiyorum. İçeri. Tamam bitir. Gerçekten çok iyi yerde bitti maç. İlk yarı gerçekten az <laughs> geldim, öz geldim. 2 golüm var. Şanslı olduğumu kesinlikle söylemem lazım. Bence momentum bana yürü ya kulum diyor olabilir.
5 minutes remaining in the
Oba. Ay şu an var ya öyle bir bal. Öyle bir bal ama durdurmam lazım. Oy. Oyuncu değiştirmem lazım. Yani böyle olmayacak. O kadar ballıydım ki az önce gerçekten. Oyun bana bir şans verdi. Şimdi Kevin De Bruyne'yi çıkarıyorum. Gueye Gana. Onu koyacağım. O ileride de top tutmak lazım. Vardy'yi yine çıkarıyorum. Coutinho'yu sola çektim. Son'u forvete koydum.
hour of very good football here.
Son.
Not any
Vur. Lan penaltı yok mu? Oğlum adamı ya kapaça indirdiniz.
Good reading of the play by the defender.
Pogba. Gol. Pogba. 3 oldu. Yine bakın. <laughs> Yine golün habercisi derken Rage Quit geldi. Rage Quit geldi. Ve Pulisic. Pulisic gel. Gel yiğidin kollarına gel. İşte Pulisic'i de aldık. Bu ikinci denememde. İkinci denememde Pulisic'i aldım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen like butonuna ve abone ol butonuna basmayı unutmayın. Adamsınız. Eyvallah.